Bir İstanbul var bu işin içinde. Martıların gözleri maviye bakmaktan yorgun. Bir İstanbul var bu işin içinde Bedirhan. An be an yalnızlığa yaklaşıyor insan. Bu nasıl şehir, bu nasıl kuşatma? İçime yağıyor serin ve nemli. İçimde, içimden habersiz bir iç senin gibi. Dışımda, dışımızda korkular gemi azıya almış. Dışımızda yabanıl renkler, yabanıl sesler ve yüzler. Boğazsa sisli, boğaz hayli içli. Boğaz sessiz sessiz içine ağlayan bir kadın gibi. Bu şehir sadece ilkbaharda fethedilmedi. Sence öyle değil mi? Bak, bak sanki buharlanmış camların ardında en az 3 kişi. Ya da en fazla 3 kişiydik. 2 yaşamak, bir baldıran. Kaldır Allah'ım şımarık ayrılıkları, kaldır aradan. Ben, sen, Bedirhan ve velere takılmış, yutkunamıyoruz o gerçeği, haykıran suskunluğu. Kimler tutuyor ufkumuza o kara perdeyi? Yok, yok. Bir İstanbul var bu işin içinde. Zamanın gözlerini yiyor zaman. Mehtap bir fener olma yaşını çoktan geçmiş. Yakamozlar kenar süsü. Usta ebrular çiziyor denize. Bir imparatorluk mirasından bize acı vaat ediyor suskun kıyısından. Bak, bak gece çoktan sahibini bulmuş bile. İyi ya, bizim olmuş olsun, körleştikçe görüyor insan. Bak, açıktan geçen her gemi yüreğimizden bir parçayı alıp gidiyor bir yerlere. Gitsin, gidene git, gelene gel denilmez. İşsiz yolların gözleri nemli. Ne var, olsun, desem ki yalan, asla kendini inkar edebilir mi insan? Soyunabilir miyiz artık bu geceyi, bu aşkı, bu bozgun yeri Bizans'ı? Dönebilir miyiz bu seferden kahraman olmadan? Giden biz miyiz, kalan biz mi? Hangisi yalan? Gerçek ne? Hangi aşk bu şehre benzer? Bozulmuş artık ezber. Hangi şehir İstanbul kadar insanın içine işler? Bir İstanbul var bu işin içinde. Bir İstanbul var. Bir de biz. Sen, ben ve...
Var, var, var. Bu işin içinde bir de İstanbul var. Bir de biriktirilmiş yalnızlıklar. Sonra uzun zamanlara sıkıştırılmış, sıkıştırıldıkça büyümüş, patlamaya hazır tarihsiz acılar. Yani kutsal aşk savaşında insanın işine en çok yarayacak olanlar, can kurtaracaklar. Ve bir de buzdan bir güneşin avucunda kurumaya asılan ve nedense hep cansız zannedilen gelincik kokulu çamaşırların mandal izlerinde içten içe, inceden kanayan tertemiz bir çift yürek. Herkes senden kurtulurken hani, sen kendini ağlamaktan sırılsıklam, sen kendini saklayan, sen kendini yaralamaktan, sen kendini unutup unutup hatırlamaktan yoruluyorsun ya. Hani bir an gelir, bir ad koyamaz ya insan yaşadıklarına. Çoğalır ya sustukça, dirilir ya öldükçe, ya da hissettikçe zehirli bir ok gibi saplanır ya hisler insana. Kanayan her yerinde kar çiçekleri gibi fışkırır ya isyan. Tam da öyle. Ne kadar derinse aşk, ne kadar yakınsa uzak ve ne kadar uzaksa yakın gibi görünen acısı ya da sevinci, hani o kadar sarar ya insanı. Var var, bir İstanbul var bu işin içinde. Acımasızlığı kadar şefkatli, hiddetinde kristal, durgunluğunda sükût, dua kadar içten ve sevinçli, günah kadar kederli. Boğaz, martılar, Her umutsuz sevgiliye umudun anıtı Kız Kulesi. Olmazları olduran hani, hani akıldı Magrib, hani histiya maşrık, birleşmezdi hani iki kör aşık. Hani bize hatalar değil, dersler sunan tarih, birbiriyle barışık, Sultanahmet, Ayasofya, işte tam da öyle. Birleşmez denilen yerde, üç serseri yürek yedi tepeli şehirde yaşamak gibiydik. Üç yetik, üç gölge, aşk pazarında üryan üç can. Rüzgarında dağılıp dağılıp toparlanan, isimleri artık bu şehrin namusuna gizli kaydıyla yazılan, gülmeye emekleyen, tökezleyen ama yine de gülümseyen, gülümsedikçe gamzelerine lodosun çocuksu resimler çizdiği, gecenin cesarete ürperdiği üç kişiydik. Ama sabah olmasın denilen sahilde yürüyerek, eminim delirecek, eminim delirecek, eminim gün doğsa ölecek, doğmasa ölecek. Sen ve dedim ya, bir İstanbul var bu işin içinde. Anka kuşu gibi yaşıyor küllerin altında aşk. Zaman yeknesak, öyle ya, bir de biz, kırılgan çizgilerin ötesinde, üstelik yasak, özgürlüğün esaretinde aşka umut düşenler, biz tam da insanca, tam da yaşamak gibi korkunun fanusu kırıldığında, yani dostum, eminim bir adım atıldığında, kuşatma yarılacak, düşecek İstanbul bu ilkbaharda. Bu işte bir aşk var, kaybedilen savaş kazanılacak. Bu şehri alacak gibiyiz. Bu şehri daha çok biz yaşayacak gibiyiz. Sonra eminim güleceğiz, eminim güleceğiz. Darlığın anahtarıydı ya sabır. Dahası var mı? Ama önce biraz ağlasak mı Bedirhan? Biraz ağlasak mı?